Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Nüzul sırasına göre yeni bir sureye 73. sıradaki Enbiya suresini ikra edeceğiz. Şimdi fazla lafı uzatmadan girişimizi yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. İktarabe linnâsi hisabuhum. Yaklaştı insanlık için hesap vakti. Aynı Asr suresinin başlangıcı gibi. Vel asr innel insane lefî husr. Asra, zamana dikkat çekiyor Efendimiz orada. Zamana andolsun ki insanlık kayıptadır. Ve burada da ektarabe linnâsi hisabuhum. Yaklaştı. Yaklaştı insanlar için hesap vermeleri. Ve hum fi gafletin muğridun. Oysa onlar gaflet içinde. Yani bu yaklaşan hesap verme vaktini unutmuşlar. Hayatlarından çıkarmışlar. Hatta inkar etmişler. Anı yaşıyorlar zannına kapılarak yaşayamıyorlar bile. Onlar hesap verme vaktinden arkalarını dönmüşler. Arkalarını ahirete döndüler, yüzlerini dünyaya, ateşe doğru gidiyorlar. Halbuki dünyaya arkamızı dönüp ahirete yüzümüz dönük şekilde yaşamamız gerekiyor. Ma ye'tihim min zikri min rabbihim muhtesin. Onlara efendilerinin hatırlatıcısından, zikrinden güncel bir şey gelmiş olmasında illa estema'uhu ve hum yel'abun. Onlar da onu duyup da oynaya gelmesinler.
Nedir o? Hesap vereceksiniz. Onlar da bunu ciddiye almıyorlar. Oynaşmaya, hayatlarını bildikleri yönden yaşamaya devam ediyorlar. Gaflet içinde. Lahiyeten kulubuhum. Ve kalpleri de eğlenir. Bu yaptıklarından dolayı kalpleri eğlenir. İçleri kıpır kıpır olur. O yanlışa düştüklerinin farkına bile varmazlar. Zaten gafletin manası bu. Ve eserrun necve ve fısıldaşırlar gizli bir şekilde sır tutarak. Kim? Ellezine zalemu. O yanlış yapan zalimler. Şöyle, hel hâzâ illa beşerun mislukum. Bu adam sadece sizinki gibi bir beşer. Beşer kelimesi çok açıkladık önceki ayetlerde zikredildiğinde insanın görünen kısmıdır. Yemesi, içmesi, yaşam gayretleri bedenen görünmesidir. Bu adam geldi hesap gününden bahsediyor ama bu bizimki gibi bir beşer. Efe te'tûnel sihra ve entum tubsirûn. Siz bu adamın demesine mi gideceksiniz? Bu büyücüdür. Görüyorsunuz siz bunu. Dedikleri tam bir büyüdür, sihirdir. Peki o beşer ne diyor? Kale Rabbi ya'lemul kavle fis-semai vel ard. Efendim gökte ve yerde denilen her şeyi bilir. O sizin kendi içinizde sakladığınız sırları da. Ve huve semul alim. O semi duyandır, alim bilendir. Bel galu aksine onlar ne diyorlardı? Ezgâthu ahlami. Bunlar karışık rüyalardır. Karışık rüyalardır dediler. Karışık rüyalar. Ne hakkında? Hesap günü hakkında. Hani sure neyle başlıyor? Ektarabe linnâsi hisabuhum. İnsanların hesap verme zamanı yaklaştı. Bu ayeti onlar ehlem yani hayaller, kurgular, karışık rüyalar diyorlar.
Bel efterahu. Hayır, o onu uydurup iftira attı Allah'a. Yani Kur'an hakkında, Muhammed Resul hakkında ileri sürülen sözler bunlar. Karışık rüyalar, uydurulmuş bir iftira, Allah'a atılan bir iftira. Bel huve şairun. Hayır, o aslında şiirdir, şairdir. İlham alıyor bir yerlerden. Hani mağaraya gidiyor, düşünüyor, taşınıyor ve güzelce şiirler çıkıyor ortaya. Cinler öğretiyor. En sonunda şunu söylüyorlar. Fel ye'tina bi ayatim kema yursilel evvelin. Evvelkilere gönderilen işaretler, mucizeler, ayetler gibi bize bir ayetle gelsin. Tekrarlıyoruz bunları. Birincisi karışık rüyalar, ikincisi iftira, üçüncüsü şair, dördüncüsü madem o kadar konuşuyorsun, öncekilere gönderilen işaretler, ayetleri, mucizeleri bize de getir. Tabii ki burada Allahu Teala cevaplıyor. Şöyle: "Ma amenet kablehum min qaryetin ehleknahum." Ehleknâha. Biz bunlar neye inanacaklar diyor. Efehum yu'minun. Bunlar neye inanacaklar ki? Çünkü diyor onlardan öncekilerden neye inandı onlardan önce şehirlerden helak ettiklerimiz? Artık onlar mı inanacaklar? Evet. Yani bunlardan öncekiler inanmadı. Bunlar mı inanacaklar? Hep aynı. Hep aynı hikayeler. Yani bunlar için. Tarih tekerrür ediyor. İnkar da böyle, inanç da böyle, iman da böyle. Ve Enbiya suresinin ilk ayetlerini böylece tamamlıyoruz. İnsanların hesap verme zamanı yaklaşıyor. Bu kesinlikle bir oyun değildir, eğlence değildir. Çok ciddi bir durumdur. Artık biz inanıp güvenmek yolunu seçip ona göre hayatımızı tüketmek zorundayız. Sadakallahu aleyhi. Fesebbi bismi rabbikel azim.